Hifi dünyasında son 2-3 senedir fiyat performans kavramını yeniden tanımlayan bir marka oldu Wiim. Hikayenin başlangıcında 2022'de Wiim Mini var. Wiim Mini 99 dolarlık fiyat etiketiyle dünyada birçok odyofil için makul bir çözüm oldu. Niye? Bu küçük form faktörüyle ve 99 dolar ödediğiniz için çok büyük beklentilere sahip olmadan aldığınız bu ürün size belki bir aktif hoparlörünüzü, sadece Bluetooth özelliğine sahip aktif hoparlörünüzü akıllı bir hale getirme seçeneği sundu ve belki eski bir analog hi-fi setinizi yine stream yeteneğine kavuşturmanıza sebep oldu. Spotify Connect, AirPlay 2 gibi özelliklerle çok iyi bir uygulama desteğiyle siz bu küçücük ve uygun fiyatlı aletle makul bir ses kalitesi ve iyi stream yeteneklerine sahip olmuş oldunuz. Ardından çıkan Wiim Pro ve Wiim Pro Plus buna daha gelişmiş giriş çıkış portları seçenekleri sundu ve ses kalitesinde iyileştirmeler yaptı. Şimdi son olarak 2024'te tanıtılan Wiim Ultra buna bir dokunmatik ekran ekledi. Yine ses kalitesini iyileştirdi ve HDMI ARC gibi girişlerle senaryoları iyice çoğalttı. Yani bir TV'ye bağlayabilir hale geldiniz. Daha gelişmiş giriş çıkış seçenekleri de var ve ses kalitesi biraz daha da makul bir hale geldi. Ama hala uygun, karşılanabilir fiyat etiketiyle kalarak. Dünyada bu ürün 300-350 euro, galiba 350 euro gibi bir fiyata tanıtıldı. Ve arkadaşlar bu hala bir hi-fi streamer için oldukça uygun bir Bluetooth kulaklık fiyatı bu. Wiim Amp öte yandan Wiim'in bir akıllı amfisi. Bu da belki Wiim Pro ve Wiim Pro Plus stream yeteneklerine sahip ve giriş çıkış portlarına sahip ama sanırım HDMI ARC da var. Bu açıdan Ultra'ya da benzerlik gösteriyor. Bir akıllı amfi. Evet, belki işte bir high-end hoparlöre bağlanabilecek, high-end demeyelim de üst düzey iyi bir hi-fi hoparlöre bağlanabilecek bir amfi yeteneğine, amfi kalitesine sahip olmasa da çoğu markanın giriş seviyesi mesela şu ilaklar gibi hoparlörlerle belki eşleştirebileceğimiz, şimdi açıp dinleyeceğiz, göreceğiz işte. Class D fakat hiç de fena olmayan incelemelerden duyduğum kadarıyla bir amfi yeteneğine sahip. Aynı zamanda akıllı, yine uygulama desteği olan, uygulaması da çok güzel bu arada, stream yeteneklerine sahip bir amfi olarak ailede yerini aldı. Bu videoda hepsini kutusundan çıkartıp bir form faktörlerine, malzeme kalitelerine falan bakacağız. Ardından ben bunları kullanıyor olacağım. Ama ilk izlenimlerimi sizle yaşamak istedim. Normalde kutu açışları pek yapan bir insan değilim. Şu ana kadar 200 video çekmiş olsam belki 3-5 tanesinde kutu açılışı yapmışımdır. O da ilk başlarda. Fakat Wiim ailesi dünyada 2022 yılından beri epey hype yakaladı. Sizler çok merak ediyorsunuz. Ben daha önce şahsen kendi kullanım senaryolarıma göre genellikle incelemeler bende gelişiyor ve çoğunlukla bir akıllı amfi kullanıyor oluyordum. Ben mesela Hegel H190 vardı Wiim Mini çıktığında, Wiim Pro, Pro Plus çıktığında bende. Sonra şimdi Akılsız bir amfiye geçiş yaptım ve üzerinde farklı bir streamer var. Daha iyi bir streamer var benim hoparlörlerim için. Ben onu yerinden indirip Wiim'leri deniyor olacağım. Belki Wiim Ultra'ya bağlayacağım. Ardından Wiim Amp'le denemeler yapıyor olacağım. Bu denemeler sonucunda da hepsinin incelemeleri teker teker kanalıma detaylı bir şekilde geliyor olacak. Birlikte bu ilk izlenim deneyimini yaşayalım. Wiim Mini'den başlıyorum. Bunların hepsinin çok minimalist kutu dizaynları var. Kutunun arkasında ithalatçı firma Extreme Audio yazıyor. Wiim'in tüm Wiim ailesinin Türkiye distribütörü yetkili satıcısı Extreme Audio. Extreme Audio'ya bu lafı geçmişken tüm Wiim ailesini bana gönderdiği için ayrıca teşekkürlerimi iletirim. Siz de Wiim alacağınız zaman Extreme Audio'ya ulaşacaksınız. Wiim Mini'nin yine bir Apple ürünü gibi kutusunu üstten çıkarttım. Böyle hava basınçlı bir kutusu var. Form faktörü gerçekten küçücük. Alet bu arkadaşlar. Üzerindeki jelatini kaldırıyorum. Bu ürünler sıfır. Şöyle dokunmatik bir paneli var. Bu bir ekran değil ama işte play pause tuşu artı ve eksi şeklinde. Şöyle düz tutarsam ürün böyle gözüküyor. Detaylı çekimleri, sinematik çekimleri kendi incelemesinde yer alacak. Wiim Mini'nin giriş çıkış seçenekleri gerçekten çok kapsamlı değil. Type-C'den güç verdikten sonra AUX in, AUX out ve SPDIF out'la sisteminize bağlamanın yolunu buluyorsunuz. Diğerlerinin çok fazla giriş çıkış seçeneği var. Ama form faktörü küçücük. Ses kalitesi de daha ben henüz dinlemedim. 99 dolar ödeyip yorum yapan insanlara göre oldukça makul, oldukça iyi. Uygulama desteği en büyük artısı. Spotify Connect, AirPlay 2 gibi akış yetenekleriyle de birçok insana cevap veriyor. Kutudan başka ne çıkıyor? Hemen şöyle kartonun üzerinden çıkartıyorum. Kutunun içerisinden bir aksesuar kutusu daha çıkıyor. Bunun içerisinde 4 farklı kablo var. Bir tanesi AUX kablosu 3.5'tan 3.5'a, bir tanesi USB-C'den Type A'ya USB kablosu, bir tanesi AUX out'ta veya in'de kullanacağınız iki RCA'den bir 3.5'a AUX kablosu ve bir SPDIF kablosu. Dediğim gibi bunların hiçbirini daha sisteme dahil etmedim, kullanmadım. Bu tarihten sonra kullanıyor olacağım. Kutunun üzerinde yazana göre Spotify Connect'i var. Apple AirPlay var. Fakat Tidal Connect, Roon Ready ve mesela Google Chromecast için bir ibare konmamış. Sonradan eklendi mi güncellemelerle bilmiyorum, göreceğiz. Kutunun içerisinde bu fiyat bandında yine de ihtiyacınız olabilecek tüm kabloların da dahil ediliyor olması, çıkıyor olması iyi düşünülmüş bir detay. Wiim Mini'yi de kutunun üzerine koyalım ve Wiim Pro'dan devam edelim. Sıra Wiim Pro'da. Kutusunun üzerinde ne yazıyor? Bu sefer Google Chromecast var. Alexa'yı dahil etmişler işin içerisine. Spotify var ve Roon Ready simgesi görüyoruz. Tidal Connect simgesi görüyoruz. Tidal Connect simgesi görmüyoruz. Tidal simgesi görüyoruz diğer müzik uygulamaları gibi. Connect var mı bilmiyorum. Umarım vardır. Ama uygulama üzerinden en azından erişebilip kontrol edebileceğimizi buradan görmüş oluyoruz.
Kullanırken göreceğiz bunların hepsini. Şimdi Wiim Pro'yu da ilk defa kutusundan çıkartalım birlikte. Burada bütçenize göre ve ihtiyacınıza göre Wiim ailesi arasından sisteminizi nasıl akıllı hale getireceğinizi düşüneceksiniz. Kendiniz karar vereceksiniz. Wiim Pro, Wiim Mini'ye göre epey büyük. Gövde plastik. Öyle lüks bir dizaynı yok. Fakat oldukça minimalist. Wiim Amp ve Ultra'da alüminyum gövde görmeye başlayacağız. Giriş çıkışlar bayağı gelişmiş. Ne var bu sefer? Line in ve line out RCA şeklinde sunulmuş. Ethernet girişi var. Coaxial out var. SPDIF'lerde in ve out olacak şekilde çoğaltılmış. Ve bir mikrofon var. Bunda da mikrofon var mıydı? Bunda da mikrofon var. Mic yazmıyor ama sanırım bu da oda düzeltmesi yapıyor. Uygulama üzerinden. Göreceğiz. Akustik olarak odanızın optimum dinleme noktanıza göre cevabını anlayıp ona göre size equalizer'lar öneriyor diye düşünüyorum. Uygulamasına birlikte deneyip göreceğiz. Bu sefer güç adaptörü de çıkıyor. Bunu prize takmanız için, diğerinde çıkmamıştı. USB A'dan USB-C kablosuyla buna güç verebiliyorsunuz. Güzel. Kendi adaptörü de içerisinden çıkıyor. Yine burada o zaman USB-C kablomuzu göreceğiz. Evet, güç kablomuz da burada. Ardından bir SPDIF kablosu var ve bu sefer iki ucu da RCA, bir RCA veri kablomuz var. Bunu da şöyle kutusunun üzerine koyduk. Wiim Pro Plus'ı ele alalım. Pro Plus da aynı şekilde açılıyor. Bu biraz daha ağır bak. Bir kumanda dahil etmişler. 2024 CES ödülü almış. Okey. Arkasına bakıyorum bir değişiklik var mı diye. Gördüğüm kadarıyla aynı gibi duruyor müzik servisleri. Önünde farklı bir şey yazıyor mu? Yine aynı. Chromecast, AirPlay, Spotify Connect, Alexa. Hala bir HDMI görmüyoruz Wiim Pro Plus'ta. Ama gelişmiş ses kalitesi. Sanırım DAC çipi farklı. Bakalım, kumanda eklenmiş, o farklı işte. In-out'lar farklı mı ona bakacağız. Şöyle Pro Plus'ı elimize alalım. Pro Plus elimize aldık. Şöyle kutusundan çıkartalım. Ağırlığı eline alınca böyle aynı gibi geliyor. Şimdi Pro Plus'ın Pro'ya göre daha gelişmiş giriş çıkış seçenekleri yok. Tamamen aynı, az önce saydığım gibi. Ürünün ağırlığı falan da aynı gibi. Önüne bakalım, tuşlar fark ediyor mu? Tuşlar da aynı, görüntü de aynı. Böyle el kararı diyeyim, <laughs> göz kararı diyecektim. Anladığım kadarıyla ağırlıkları da çok benzer. Test edip detaylı dinleyince anlayacağız. Detaylı araştırınca anlayacağız. Ama anladığım kadarıyla içindeki DAC çipi farklı, içindeki devreler farklı. İçi değişmiş, içi güncellenmiş bir Wiim Pro, Pro Plus. Sıra Wiim Ultra'da. İlk ulaştığı gün bana herhalde bir hafta falan oldu. Dayanamadım, Wiim Ultra'nın kutusunu açtım. Nasıl bir şeye benziyor diye bir görmek istedim. Ama hiç kullanmadım. Sadece üzerindeki jelatini çıkarttım diyebilirim. Şöyle kalkıyor bunun kutusu.
Hop. Bunu da önüne koyduk. Arkasına koyalım, siz daha iyi görün. Bir kitapçık var. Wiim Ultra yazıyor. Ultra'nın kendisi böyle. Daha ağır, alüminyum, daha sağlam. Kesinlikle daha premium hissettiriyor. Bir tuşu var. Ses açma kapama tuşu. Basabiliyorsun da buna. Öndeki şöyle jelatini kaldıralım. Şöyle ekranının jelatini de kaldırdık. Ürün daha kaliteli hissettiriyor, bu kesin. Aslında bu sefer gerçekten premium, lüks gözüken, hiç basit bir ürün gibi gözükmeyen kaliteli bir ürün elimize almış gibi olduk. Wiim Mini, Pro ve Pro Plus'tan sonra yine de 300 küsür dolarlık fiyatıyla bence etkileyici bir malzeme kalitesi var, onu söyleyeyim. Hani bunların iki okeydi. Hani tamam 100 küsür dolar verdim. 200 dolar mı verdim Pro Plus'ın yurt dışı fiyatını bilmiyorum. 100, 150, 200 olsun ya da 170 olsun. Şu an ikisini sallamış oldum kafamdan. Siz araştırın onu. Okey, yani aldığım fiyata göre beklediğim malzeme kalitesi var diyecektim. Fakat bu iyi cidden, biraz şov yapmışlar. Arkasında bu sefer RCA in out'larımız var. Bir fono girişimiz var pick-up bağlamak için. Subwoofer çıkışımız var. Subwoofer bağlayabiliyorsun bu sefer. Koaksiyelimiz var. Optik inimiz out'umuz var. HDMI ARC'ımız var. Ethernet girişimiz var. Bu sefer USB bağlantısı yapabileceğimiz USB girişimiz var. Ve standart amfilerin bu iki pinli güç soketinden koymuşlar. Bu sefer USB ile prize bağlamıyoruz. Güzel. Yine kablolarımızdayız. HDMI kablomuz var, güzel ARC destekli. Optik kablomuz var. Pro Plus'ta çıkan zannediyorum. Aynısı gibi gözüküyor dışarıdan. Kabloları şimdi çıkartmıyorum gördüğünüz üzere. Bir RCA kablomuz var. Süper süper süper. Bir aksesuar kutumuz daha var. Hemen açıyoruz. Kumandamız var ve kumanda Pro Plus'ın kumandasıyla aynı gibi duruyor. Heyecan yaptık daha iyi kumandayı ama gerek var mı bu fiyat bandında? Yok. Kumanda kalitesi kötü değil arkadaşlar. İçerisinden bir güç kablosu çıkıyor. Şöyle güç kablosunun değiştirilebiliyor olması süper bir seçenek. Başka da bir şey yok. Sıra akıllı amfimizde. Evet. Bu da şöyle üstten bakınca aynen Wiim Ultra'ya benziyor ki daha ağır. Fark edilir şekilde daha ağır. Size ASMR yapayım mı? Evet. Hoparlör bağlantı noktalarımız var. Sub-out'umuz var. RCA in'imiz var. Optik in'imiz var. Ethernet girişimiz var. USB bağlantımız var. HDMI ARC'ımız var. Ve yine Wiim Ultra'da bulunan güç girişimiz var. Önünde bir ekran yok. Fakat bir ses açma kısma tuşumuz var.
Basarak da müziğimizi durdurup başlatabiliyoruz. Şuradaki led ışıklar, göstergeler sesin ne kadar yüksek olduğunu gösterecek bize açıp kapattığımızda. Burada da bir led gösterge var. Bu da işte amfimizin açık kapalı olduğunu falan bize gösteriyor olacak herhalde. Ürün gene kaliteli. Wiim Ultra kalitesinde. Şöyle yan yana koyalım. Wiim Ultra'dan açıkçası daha küçük ama daha ağır. İçindeki amfi komponentleri içine ağırlaştırmış. Onun dışında form faktörü bir tık daha küçük. Malzeme kalitesi fiyatına göre muazzam. Aksesuarlar. Wiim Amp'ten neler çıkıyor? Bakıyoruz. Wiim Amp'in içinden de diğerlerinden çıkan kumandanın aynısı çıktı. Bir de bir güç kablosu var. Diğer taraftaki aksesuar kutusunu da açayım. Yine işte RCA kablosu, HDMI kablosu falan çıkacaktır diye düşünüyorum. Aynı RCA kablosundan var sanıyorum. Gene bir optik kablosu ve HDMI kablosu var. Wiim Amp açılımı da böyle. Evet, tüm Wiim ailesini kutularından çıkarttık. İlk izlenimlerimizi paylaştık. İncelemeleri küçükten büyüğe geliyor olacak. Aslında Ultra'yı önce mi incelesem acaba? En son ürün olduğu için. Şu anda benim en çok hype olduğum ürün olduğu için aralarında. Bilemiyorum. Onun kararını sonradan vereyim hadi. Şimdi takvim belirlemedim. Ama tüm Wiim ailesinin incelemeleri sıra sıra çok detaylı geliyor olacak. Çok sevgiler.